Kur'an-ı Kerim'de ekleme veya çıkarılan bir sözcük kelimeye verilen mesajı tamamen değiştirir. Ne demek mi istedim? Duyunca bu kadar da olmaz diyeceğiniz bir mesele. Ama maalesef bu gerçek. Ve bütün geleneksel görüşteki Kuran meallerinin hepsinde yapılan bir ekleme. Örneği Dinayet İşleri mealinden vereceğim. Nisa suresinin 24. ayetinde haram kılındı ibaresi ayet metninde olmadığı halde eklenen bu kelime anlamını tamamen değiştirmekle beraber ne mi oluyor? Ayette aslında evlilikten bahsediliyor ama ekleme ile savaş esiri kadınları cariye yani seks kölesi yapabilirsiniz hükmünü meşrulaştırmaya çalışıldığı gözükmektedir. Kur'an-ı Kerim'in Arapçasına bakarsanız haram ibaresini göremezsiniz. Sonuç olarak cariyeliği İslam'a sokan Emevi zihniyetine hizmetle beraber aşırı dinci örgütlerin de kendilerine çıkar sağlama amaçlarına bu eklemeler hizmet etmiş, tecavüz de meşrulaştırılmıştır. Allah'ın bu konudaki ayetiyle bitirmek istiyorum. Bakara 174. surede Allah'ın indirdiği kitabın bazı kısımlarını gizleyen ve bunu az bir bedel karşılığı satanlar yok mu? İşte onlar karınlarına cehennem ateşi dolduruyorlar. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.